3'te alıp 4'te satmak istiyorum yani.
Birader burada George çıkan diye bir tane videom var. Onu anlamadım. Ne demek o?
Kok çıkan.
Çıkan, yani kok çıkan derken biraz eksik olmamış mı?
Bence gayet yeterli. Yayın geldi mi yayın?
Uğur yayın geldi birader. Yayını sıfır kişi izliyor.
Allah gitti ya izleyiciler birader, ne yapalım?
Telefonlardan F5 atsın.
Yok. Amına koydum, git gel yapamayacağım.
Ne oldu lan?
Bir ayağa kalktı oturdu ya.
Kendi e-sporum. Yani sizin e-sporunuzla benim bir alakam yok. Herkesin e-sporu farklı.
He söyle bakalım.
Murat, senden bir şey rica edebilir miyim? Şu klan muhabbetini artık kapatalım, olur mu? Sıkıcı gelmeye başladı.
Tamam hacı, klanla alakalı değil zaten bu.
Ha, sıkıldım yani.
Senin klanla alakalı değil.
Harbi sıkıldım.
Öyle bro. Hacı Oğuz, ben, Barış Knight'ta ortak klan açma kararı aldık. Beraber kuracağız.
Çok güzel. Devam edin.
Çok güzel, devam edin.
Ama Uğur da gelecek oğlum. Ben Uğur'u bırakamam.
Yok aga, Uğur gelmesin demiyorum da Uğur böyle ben ayrı kuracağım ayrı kuracağım deyince yani ben
Ben ayrı kuralım abi.
işte ayrı oynayacakmış gibime geldi Barış yani o yüzden böyle bir açıklama yapma gereği duydum.
Oğlum ben ayrı kurduysam da sanki şu an ayrı mıyız?
Ben ayrı demedim ki.
Ee, Kuracaksanız kurabilirsiniz. Hatta hazır kurulu var, Furkan size versin kağıdını.
Furkan para istiyor oğlum. Senin paranı, aldığın parayı Murat'tan istiyor adam.
Ya siktirsin.
Ya birader çocuğun parasını vermemişsin amına koyayım. Bizi uğraştırmaya çalışıyorsun.
Ha ha.
Gideceğiz 10 dakika sonra 2 saat dımdım. Biz sıfırdan kendimiz kurarız birader sen.
Ben de kurdum oğlum sıfırdan kendim. Siz de kurun. O da satmasın, o da kursun.
Birader sen bize de böyle yaparsın ileride nasıl olacak? Para vermezsen bana.
Ya yaparsam da o zaman yaparım birader. Şu an bir şey yapmadıysam devam.
Yani yapabilirsin yani.
Yani yapmama demiyor ya. Yaparsa bir yerde yaparım. Delireceğim ya. Delireceğim.
Vallahi herkes hür, özgür düşüncesi var. Kim ne yapmak istiyorsa yapabilir arkadaşlar. Saygı duyuyorum. Bana da mümkün olduğunca karışmayın. Mümkün olduğunca dediğim, mesela bildiğiniz bir şey vardır, o zaman karışın da.
O zaman karışmayacaksak bana bir şey sorma birader.
Vallahi birader ben sana bu Warrior Earring'i sorduğum zaman alma dedim. Ben şimdi aldım bunu.
Evet alma dedim.
Memnunum aldığım için de.
Alma dedim.
Memnunum da yani.
Tamam memnunsan sıkıntı yok ama ben sana alma dedim. Yine de alma derdim.
Evet, aldım. Memnunum. Bugün satılmasın, 10 gün sonra satılsın. Sıkıntı yok onda.
Zarar yazar o zaman.
Yazmaz oğlum, ben şu an bunu acilciye mesaj atsam acilci kaç para verecek zaten?
Sor bakalım kaç para verecek?
Sorayım.
Sor. 80-90 hem verecek? Ne verecek?
Bakalım.
Uğur galiba bizden rahatsız oldu Barış. Biraz yüzünü istiyor.
Acilciye sorsam diyor kaç para verecek? Sor bakalım kaç para verecek?
Sordum.
80-90 hem para verecek.
Sordum.
Ne verecek?
Hatta bir tane daha acilciye soracağım.
Ben sana söylüyorum işte vereceğim fiyatı.
Tamam sen söylüyorsun, bakalım göreceğiz.
80-90 en fazla
Barış 80-90 M dedi. Sen kaç diyorsun?
bir GB en fazla bak en fazla.
Tamam, Barış 80 90 1 GB dedi. Sen kaç diyorsun Murat?
Hadi sor acilciye.
Soruyorum şu an.
Ben Barış'a katılıyorum.
Tamam.
Evet. 110M geldi. Barış kaybettin.
Tamam. 10 en fazla vermiş.
80'den 110 arasında birader hiç de 10M yok yani. 30M fark var.
Sen kaça aldın birader?
129'u aldım. 110M veriyorlar.
Tamam.
19M ya zarar edeceğiz ya 15M kar edeceğiz bu işten.
Kötü yani işte.
Kötü değil. Artı 1 yaparım oğlum. Artı 1'i kar topluyor.
Öbürü kaç dedi? Bir tane daha sormuş.
O ikisi de 110 dedi.
10 en fazla söylemiş işte. Ne fark ediyor?
Oğlum 80, 90, 100 arasında 10 M fazla söylemişim yapamazsın yani. Onun ortalamasını alsam 90 yapar, arada 20 M olur gene. Anladın mı? Mantıksız senin söylediğin. Yani sen mantıklı evet Barış dememi istiyorsan o şekilde derim ama ben o şekilde düşünmüyorum.
Peki. 130'a aldığın şeyi 110'a satacaksın yani.
Niye satayım oğlum? Dursun. Ben onu artı birlerim. 110'a niye satayım ben onu? Daha aldık 15-20 dakika sonra, 1 saat sonra, 2 saat sonra satılacak item değil ki bunlar. Belki 3 gün 4 gün pazarımda duracak. Belki de 10 dakika sonra gidecek.
Bir kişiye daha sorsana. Bir kişiye daha sor.
Bilal bize hız lazım.
Bir kişiye daha soralım.
Seriye bağlı çok para kazanmamız lazım.
Hunifer. Barış şansını zorluyor bakalım. Hunifer. Pashopper diyelim. Pashopper.
Ne dedi?
Bir şey demedim. Diğerleri mesaj atıyor. Başka birine soralım. Meksiko. Muscovy. Ha yazdı. 115'ten alayım kanka dedi. Daha fiyat yükseliyor Barış.
Çünkü onlar aynı kişi de ondan amına koyayım.
<laughs> Olsun. Yavaş yavaş yükseliyor ya.
Ben zaten 129 yazsam 2 M zararına satarım bunu. Bir günde sürmez. Anladın mı?
Valla ben senin olsam 115'e satarım birader.
Sen kendi yerinde git tarlalarını sat, kendin hepsini yap birader. Bana karışma. Alsat olayında bana karışmayın. Bak size binlerce kez söyledim.
Ben karışmıyorum. Ben bence dedim bak.
Ha, o sencesi.
Ben olsam dedim.
Sence sen yap, sen ağlama ondan sonra ben
Abi ben zaten bence dedim Bilal ki sana sat dedim mi ben? Sana herhangi bir yönlendirici mesajım oldu mu?
yüzlerce milyar para yatırdım. Yüzlerce milyar para yatırdım.
Herhangi bir yönlendirici bir
Niye
Elinden
konuşmam oldu mu?
kazanamıyorum diye ağlama.
Sen şahitsin Barış. Oldu mu bir yönlendirici?
Elinden çıkar da. Elinden çıkar, ben sana söyleyeyim.
Hayır.
100, 115 ödenmezse direkt sat amına koyayım, hiç bekleme.
Birader bak bak bugün çok güzel bir dönüm noktası oluyor. Sizle ben bu konulara girmemem gerektiğini bir kez daha anladım. Adamlara bak ya. Taşak geçiyorlar benden.